İşçi Haklarını Koruma Derneği üçüncü Olağan Genel Kurulu düzenlendi. Ördekli Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen genel kurulda Genel Başkan İsmail Doru bir kez daha başkan olarak seçildi. Güven tazeleyen İsmail Doru, kurul sonrası yaptığı konuşmada işçilerin, emeklilerin sorunlarını anlatırken çözüm yollarına değindi. İşçi sendikalarına, sivil toplum kuruluşu temsilcilerine çağrı yapan Başkan İsmail Doru, işçi ve emekli maaşları kur korumalı olsun, iki bin sekiz yılında çıkartılan S S K yasası iptal edilsin dedi.
İşçilerin hakları öyle söylemeyle, istemeyle, beklemeyle masa başında tarihin hiçbir döneminde alınmamıştır. İşçi sınıfının bana göre bir tek kurtuluşu var arkadaşlar. Türkiye'de her ilde bir milletvekili, bağımsız milletvekili. seksen tane bağımsız milletvekili o meclisteki siyah egemen güçleri diyorum onlara çünkü. Çünkü hepsi bugün işçi sınıfından meclis kürsüsünde kimse olmadığını düşünerek söylüyorum. Orada seksen tane bağımsız işçi sınıfı önderi o meclisi istediği gibi istediği yöne getirebilir arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte biz de varız diyebilmek zorundadır arkadaşlar.
Orta direğin kalmadığı, işçi hakkı diye bir şeyin neredeyse yok olduğu, zengin fakir arasını tamamen neredeyse bir köle düzenine dönüştürdüğü süreci yaşıyoruz. İşçiler olarak, işçiler olarak bir arada kalabilmek, hakları savunmak ve bu haklar için mücadele etmek kolay bir iş değil. Çünkü baskı var. Her alanda baskı var. Emperyalizmin Türkiye'ye biçtiği rolü yerli ve yabancı işbirlikçilerle bir şekilde uygulamaya koydu, koymaya devam ediyor. İnşallah otuz bir Mart'ta sizlerin desteğiyle göreve gelirsek işçinin yanında olacağız.
Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından şehir belleğine kazandırılan Anadolu'nun Sesi Aşık Veysel adlı kitabın tanıtım toplantısı düzenlendi.